Vitatest kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P S Vita'da Lego Batman üç oynayacağız. Daha önce bu oyunu hiç oynamadım. Deneyeceğim sizlerle beraber. Okey dedik. Hı. Bakalım nasıl bir şeymiş. Yani Lego'nun oyunları genelde Lego'yu sevdiğim için hoşuma gidiyor ama
Sure it's a good idea to follow Killer Croc into a sewer?
We've got to find out what he's up to. Let's go.
şey değişmiyor mu ya? Ama kamera açısı yok arkadaşlar. Hı. Tamam. Hmm, tamam, bunları kıralım o zaman. Şunu da bir kırayım. Buradan bir şey. Kırdığımız şeylere bir şey yapabiliyor muyuz diye düşündüm ama yapamıyoruz galiba. Hmm. Karakteri değiştirebiliyor muyuz? O yandaki belki şey yapabiliyordur. Hmm, tam şey yapamadım ama. Hmm, şunları da toplayalım. Aynı şey olacak. Hazar Suite diyor. Acaba o mu şey yapabiliyor? Hmm, build.
Hmm. Hmm. İyiymiş hocam. Ha tamam, anladım. Basılı tutacağız. İki kere zıplama var mı? Ha, süzülüyor da. Şey güzel ama ya. Tamam. Ah be, alamadım orayı. Bir daha deneyeceğim. Hop. Buradan bakalım. Aha geç lan. Aa. Çıkamadı. Daha yapacağım. Hadi aslanım hadi ya. Aha. Uçtum. Tamam. Zınk yukarı çıktım. Güzel. Evet. Yukarı çıkarttık. Hmm.
Nice!
Bu neymiş?
Time to clean this place up a little.
<laughs> Çok güzel. Sevdim bu olayı. Hop, bir tane daha. Şurada da vardı. Aa, müthiş ya. Hmm. <laughs> Çok güzelmiş ya. Çok hoşuma gitti. Beğendim.
Aha bir şey oldu.
I'm going to try raising the water levels so we can get across.
Şunları toplayalım. Ya iki karakter olması biraz şey, hani o farklı şeyler, sen farklı şeyler yapıyorsun ya, biraz alıştıktan sonra aslında oyun güzelmiş, sevdim yani. Basit, keyifli bir oyun yani. Biraz bulmaca vadi falan.
Hey, you did it!
You sound surprised.
Hayda. Müthiş. Toplayalım şuradaki parçalarımızı. Aha. Boss fight. E Batman niye vurmuyor? Ha, Batman oymuş zaten.
Your suit should protect against that toxic slime, Robin.
Your suit.
Fine, but you're paying for my dry cleaning.
Ha, şu tarafta bir şey var mı? Şunları da toplayalım da parça parçadır hocam. Aha bu canım azalıyor. Aha ne oldu? Ben niye buraya geldim ya? Bir şeye tıklamamıştım halbuki. Aha. Ha tamam. Oldu. Üçgen karakter değişiyormuş. Onu öğrenmiş olduk.
Derken. Aha, tamam geçtik. Artık bura bizim hocam. Tamam, burayı nasıl şey yapacağız? Geldim buraya, tamam. Oyunda gözünüzün önünde sileceğim. Bir daha bu oyunu oynamam yani. Başlarda güzeldi de e, oyunu öğrenmeye çalışırken ama sonra tırt arkadaşlar, beğenmedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, böyle yine içerikler yapacağım. Yine böyle oyun videoları falan e, çekmeye devam edeceğim. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.